Evet sevgili YouTube severlerim. Tarihe meydan okuyan köy evlerinden bir tanesi yine karşınızda. Kameranızda ahşap evlerimizden, köy evleri. Bakın ortadaki kısmında çivinin olmadığı zamanlar. Tabii bazı kısımlarına ek yapılmış, şurada çiviyle çakılmış ama bakın şu yerdeki geçirme tahta sistemiyle yapılan bir sistem. Bu alt kısmı da ahır, yani hayvanların kaldığı yer kısım. Üst kısımdaki pencereler sürgülü, yukarıya doğru kaldırıp altında bir çengel metal kısmı olup altına geçirip pencere öyle açılıp kapatıldığında aşağı çekilen, bakın motiflerini de kendi zamanlarına göre motiflerini de vermişler. Tabii ki hala tarihe, zamana mekan okuyor. Üstünde eski tuğla tarzında tuğlaları var. Şöyle biraz daha geriden alalım. Bu da samanlık arkadaşlar. Samanlığın ayakları bu şekilde yapılır. Terse dönük. Bunun yapılmasının sebebi alt kısmından boştur. Aşağıdan yukarıya fare çıksa da oradan yukarıya çıkamaz. Yani samanlığı asla içerisine kemirici, hayvan türü ya da ambara konulan malzemeyi asla alamaz arkadaşlar. Götüremez. Evet. Üstünün tuğlaları arkadaşlar. Bu tuğlalar olmadan önce hartama denen ağaçlardan yapılırdı ve üzerine taşlar bırakılırdı. Ona göre suyun geçirme engellenirdi. Daha sonraki süreç içerisinde tuğla meydana çıkınca tuğlalardan örülerek yapıldı. Daha ağır olduğu için rüzgarlar kaldırıp uçurması engellenmiş oldu. Dolayısıyla ormanlarda ormanlarda kurtulmuş oldu. Buradaki asıl dikkati çekmek istediğim noktadan bir tanesi, bakın bu evin bu yüzünde de arka yüzünde de kestane ağacından yapılmış arkadaşlar. Ve kestane ağacına hiçbir şey olmamış. Ne böcek sokmuş ne de başka bir şekilde mantar oluşumu var, çürüme oluşumu var. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Sapasağlam ve bu tarz evlerin en büyük özelliği hava geçirgenliğinin olması. Yani evin nefes alması arkadaşlar. <clears throat> Ev nefes alması. Bakın taştan örülmüş duvarları. Arasına da balçık toprakla konarak işleniyor arkadaşlar. Ana direkleri bunlar olmuş oluyor evin. Arkadaşlar samanlığa da tabii anlatayım. Anlatmadan geçilmez bir tarih zaten. Bakın geçirme sistemi kullanarak yapılmış Ambar sistemi. Bu ambarın bir tarafında da muhakkak deliklidir, eleklidir arkadaşlar. O kısımdan hava girişi olur. İçeride hava sirkülasyonu meydana gelir. O yüzden buradaki tahtalar o kadar fazla önemsenerek yapılmış. Zaten seçilirken tahtalar özellikle seçiliyor. Bakın evdekiyle aynı değil. Aynı yapım zamanlarında bununla bu. Ama evdekiler daha hassas seçilmiş durumda. Alt kısmı bakın yerden teması kesilmiş. Taşlar konmuş. Taşların üzerine yapılmış arkadaşlar. Çürümesin diye, yıkılmasın diye, uzun süre dayansın diye. Arkadaşlar müthiş. Evet. Bakın alt kısmı. Alt kısmını da göstereyim arkadaşlar. İşte bahsettiğim olay bu. Şuradan geçemiyor. Fare veya kemirici türler arkadaşlar evde. Evet. Evin içerisinde bakın tuvaleti de olmaz. Tuvaleti de dışarıdadır. Dolayısıyla koku moku tarzı da olmaz. Tabii ki ayrıyeten tavuk mavuk kümesi de yan tarafında ahşabı. Bir soba baca çıkışı da ayrıyeten buradan da yapılmış. Ana yemek yapılan bacası bu tarafta, üstü kırılmış. Yalnız evet, taş sistemini de göstermek lazım özellikle. Evet, böyle çaprazlama döşenerek aralarına taşlar konarak sağlamlığı, mukavemetliği artırılmıştır. Alt kısmı tamamen taştır. Ağır taş, yukarısı hafif bir taştandır. Arkadaşlar, hırsızlık mırsızlık tarzını da önlemek için yine demirle içerisine geçirilerek yapılmıştır. Ahşap kısımları. Ahır kısmına da bakalım mı? Hadi oraya da bakalım. İçeride de muhtemelen bir buzağımız falan var. İnge Hanım olmuş. <laughs> Evi çekiyordum İnge Hanım da.
He, evi mi çekiyorsun?
<laughs> Evet.
He, tamam.
Neyse. Evet. İneğe sayıyor. <laughs> Evet. Bu kısımdan şuradan mutfak kısmı. Değil mi? Mutfak kısmının suyu çıkışı. Bakın arkadaşlar. Evin tamamen şeyinde olmamak üzere bir taş konmuş ki uzağa dökülsün diye. Mutfak ve banyo kısmı muhtemelen. Arkadaşlar çift baca olduğuna göre demek ki iki tarafta da şey var. Bakın ön tarafındaki balkonun tahtasına bakın arkadaşlar. Ağacın ağacın hala ayakta kalışına bakın. Yakından göstereyim. Bakın hala hiçbir şey olmamış. Kaç seneler atlatmış. Ne böcek ne bir şey. Arkadaşlar ve tabii ki renk motifi de ayrı bir renk motifi almış durumda. Harika bir görüntüsü var. Şöyle de küçük bir balkonu var tabii ki. Arka kısmında. Arkadaşlar.
Ve sapasağlam ayakta. Tabi bu kısımda da bir gözü daha var. Demek ki. Evet, şöyle uzaktan bir görüntüyle kuşların sesler arasında vedalaşalım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Böyle sağlıklı evlerde yaşamak nasip eylesin. İyi günler arkadaşlar.